Hani bir hikaye var, anlatırlar. Bir gün bir alim varmış. Tıraş olması gerekmiş. Varmış bir berber dükkanına. Demiş ki usta şu saçımı şöyle güzelce usturaya vur. Tamam hocam demiş, buyurun oturun. Şöyle sağ tarafından güzelce usturaya vurmaya başlamış. O arada mahallenin kabadayısı gelmiş. Hani kabadayı sıra mı bekler? Gelmiş bir tane patlatmış hocanın o tıraş edilmiş yerine. Keltoş adam demiş, hele kalk da işimize bakalım. Acelemiz var demiş, tıraş olacağız. Şimdi laf etse adam kabadayı. Hemen kavgaya girişir. Laf anlamaz. Geç bakalım evlat demiş. Sıramızı sana verelim. Neyse oturtmuş berber öbür adamı. Güzelce onu tıraş etmiş. Kabadayı çıkmış gitmiş. Tam o arada alimi yeniden oraya oturtacağında daha adam böyle üç beş metre gitmeden at arabasının biri gelmiş pat adamı çiğnemiş. Adam oracıkta ölmüş. Berber demiş ki ya hocam tamam anladık moralim bozuldu da bu kadar ağır beddua edilir mi? Adamcağız öldü demiş. Yahu demiş vallahi ben beddua etmedim. Aslında adama hakkımı da helal etmiştim kalbimde. Ama demiş ya bu kelin de bir sahibi var demiş yani. Gayretullah'a dokunur bazı şeyler. Allah'tan korkmak lazım. Allah'ın sevdiği mümin kullarına kötü şeyler söylememek, düşmanca tavırlar yapmamak gerekir. Kardeşler müminler Kabe'den daha değerlidirler. Bir mümin, en basit gördüğün mümin ama mümin yani tevhidi yerine getirmiş bir insan vallahi Kabe'den daha değerlidir Allah'a. Bunu ben söylemiyorum, bunu Resulullah söylüyor. Ya birisi çıksa Kabe'ye karşı bir hadsizlik yapsa, terbiyesizlik yapsa, Allah için soruyorum yürekleriniz cız etmez mi? Hemen gereken tedbirleri alıp adama gerekirse dayak atmaz mısınız? Atarsınız değil mi? Ya Kabe'den daha değerli olan müminlere bunu yapıyorlar. Niye içiniz cız etmiyor? Niye onlara gereken dersi vermiyorsunuz mesela? Bunların her biri hakikaten bizim gafletimizdir. Bunların her biri bu hadisleri düzgün anlayamadığımızın delilidir. Allah için bu hadisler bize ders olsun. Allah'ın mümin kullarına düşmanlık etmeyelim. Düşmanca tavırlar sergilemeyelim. Allah'ın mümin kullarını sevelim. Hataları sevmeyelim. Bu kadar. Evet.
Davetimizin daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için kanalımıza abone olmayı ve derslerimizi beğenip paylaşmayı unutmayın.